Mithat evin içine girmesinler lan.
İyi kaçar.
Mithat sopa veren mi? Sopa veren mi? Niye kaç oradan kız? Mithat nereye salacaksın onları? He?
He?
Nereye salacaksın onları?
İki tane lan.
He? Nereye salacaksın onları? He? Senin var ya bak ben sana güvenip de oraya yanına gelen daha dedi. Senin.
Karaköy köyünde yaşayan İbrahim Karaağaç isimli abimizin evine yılan girmiş. Sabahın erken saatlerinde benden yardım istediler. Gittim. Gittiğimde iki tane yılan gördüm. Yılanları zor da olsa yakalamayı başardım. Onlara zarar vermeyecek şekilde. Sonrasında bunlara gene zarar vermeden doğaya saldım.